Dizisi ikinci bölümde yayınlandı.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz?
Ee, şahane bir iş. İlk sezonu da severek izledik. Ben de bugün Hazal'ın yanında olmak için koşarak geldim. Stüdyodaydım, çalışıyordum. Ee, geç oldu ama biraz. Hayırlı olsun onu söylemek bugüne kısmetmiş. Müzik başladı. Serhat şarkı söylüyor. Bir an önce ona yetişmem lazım.
Evet ama çok kısa diziyle alakalı yorumunuz nedir? Hazal Hanım'ın oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz? Hani
Ben Hazal'ın oyunculuğunu her zaman çok beğeniyordum. Bunda da şovunu yapmış diyebilirim. Seve seve izliyoruz. Ee, kendisinin en büyük izleyicilerinden biriyim öyle söyleyeyim.
e, yeni diziye de başlıyor kendisi. Aynı zamanda bir televizyon dizisine.
Recep abi sabah.
Evet.
Aşkla birlikte iş aş- iş şansı da açıldı diyebilir miyiz? Bir şans, bir uğur oldu mu?
E zaten onun şansı, onun şansı zaten açıktı. O çok yetenekli, çok marifetli. E, e, evet, biraz görüşmemiz biraz zor oluyor. Ben bir yerlerde koşturuyorum, o bir yerlerde. E, ama her şey yolunda. Çok şükür keyfimiz yerinde.
Stüdyodayım dediniz. Yeni şarkı hazırlığı mı, albüm hazırlığı mı?
Evet.
Yeni...
Yeni şarkı var. Diğer arkadaşlarımıza verdiğimiz şarkılar var. Onların aranjelerini yapıyoruz Çağrı ile birlikte. Ee, şarkıyı verdiğimiz arkadaşlarımız söylerse daha doğru olur. Ben onları şimdiden yakmayayım.
E, son olarak şeyi de sormak istiyorum. Çağrı Telkıvran'la birlikte de bayağı aranjörlükte yapıyorsunuz birlikte.
Evet.
E, yeni seslere, şey yeni sesler var mı?
Vallahi
Gelişen sesler var mı? Ya da böyle bir şeye girecek misiniz? Yeni sesler keşfetmeyi düşünüyor mu Oğuzhan Koç?
çok var. Daha önce böyle destek verdiğimiz birkaç arkadaşımız vardı genç. Şimdi yeni bir oluşum peşindeyiz. Umarım böyle bir, bir haftaya 10 güne belli olur. Onunla ilgili ayrıca röportaj yapalım. Çok güzel bir havadis vereceğim.
Efendim yeni şarkı dedin.
Müzikle uğraşan bütün gençlere.
Yeni şarkı dediniz. Yeni şarkının klibinde beraber rol almayı düşünür müsünüz Hazal Hanım?
Ya, Henüz erken. Bir de o o kadar yoğun
Ya da bir projede.
Klip için mi yoksa?
çalışıyor ki. Yok benim kliplerim o kadar iyi oyuncuyu hak etmiyor şu an. Yani biz uzaklara bakıp şarkımızı söylüyoruz.
Estağfurullah. Abi pardon ama öyle derseniz e, bir şarkınızda Aline Boz'dan tutun da yaklaşık bir 8 oyuncuya kadar.
Tabii tabii. Tabii ki onlar çok sevdiğim, çok yetenekli arkadaşlarım öyle.
Kötü mü dedik Oğuzhan Bey?
Bakma Hazal Hanım'ı överken kendimi biraz yerdim. Yoksa benim klipler de fena değil.
Gel film tadında oluyor gerçekten maşallah.
Hakkımı da yemeyeyim. Tabii doğru aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim o zaman. Teşekkür ediyoruz.
Herkese hayırlı akşamlar. Eyvallah görüşürüz.
Bir detay alalım efendim.